Kıymetli cemaatimiz, cumanız mübarek olsun. Yüce Rabbim ölmüşlerinize, ölmüşlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Cenab-ı Allah hastalarınıza, hastalarımıza şifalar ihsan eylesin. Dertlerimize devalar, gönüllerimize huzur, yuvamıza sağlık, huzur nasip eylesin. Hepimizi rızasında olan kullarından eylesin inşallah. Bu hafta sizlerle beraber Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın amcası olan Hazreti Abbas radıyallahu anh hakkında konuşacağız inşallah. Hazreti Abbas radıyallahu anh, Hazreti Peygamber Efendimizin amcası. Ebul Fazl El Abbas bin Abdülmuttalip bin Haşim El Kureyşi El Haşimi. Vefat tarihi Hicri 32, miladi 653 yılı. Şu an Cennetul Baki mezarlığında Medine'de medfundur. Cenab-ı Allah hepsinden razı olsun inşallah. Yüce Rabbimiz yapacağımız Hazreti Abbas radıyallahu anh'ın hayatından konuşacağımız noktalardan hepimizi payidar eylesin inşallah. Aziz müminler, Hazreti Abbas radıyallahu anh Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam'dan 2 ya da 3 yaş büyük olduğu ifade edilir. Mekke'de Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam'la beraber büyümüşlerdir. Beraber Peygamber Efendimizle beraber çocukluğu geçiyor. Peygamber Efendimizle beraber büyüyor değerli cemaatimiz. Yine Hazreti Abbas radıyallahu anh'ın şöyle bir özelliği var. Kabe'nin onarımıyla ilgili ve biz buna rifade diyoruz. Kabe'nin onarımıyla ilgili tüm işleri o yürütüyor. Kabe'nin onarımıyla ilgili işleri o yürütüyor. Hacılara su dağıtım işini o üstlenmiş. Sikaye diyoruz biz buna. Ve yemek verme, rifade görevlerini de yine Hazreti Abbas radıyallahu anh üstlenmiştir. Hazreti Abbas radıyallahu anh gençlik döneminde ticaretle uğraşmış. Ticaretle uğraşması vesilesiyle de Cenab-ı Allah ona zenginlik lütfetmiştir. Ve o zenginliğini de hep İslam'ın yolunda fakirlere destek olarak kullanacak ve biz onu beraberce burada ifade edeceğiz. Öncelikle Hazreti Peygamber'in amcalarından Hazreti Abbas radıyallahu anh ve Ebu Talip. Ebu Talip daha önce Mekke'deki ileri gelen işleri yürüten kişiydi. Mesela Kabe'nin onarımı, hacılara yemek vermek, hacılara su vermek konusunda Ebu Talip öncülük yapardı. Ne zaman ki Ebu Talib'in maddi durumu, imkanları azaldı, Hazreti Abbas radıyallahu anh Ebu Talib'in bu görevlerini üstlendi. Maddi olarak kendisi durumu iyi olduğu için bir kardeşi olan Ebu Talip'ten bu görevleri üstlendi. Bununla beraber daha neler hatırlayabiliriz? Şu noktayı daha hatırlayabiliriz. Hazreti Abbas radıyallahu anh Ebu Talib'in çocuklarından biri olan Hazreti Cafer radıyallahu anh'ın bakımını, yaşamını onu kendi himayesine aldı. Hazreti Abbas radıyallahu anh Hazreti Cafer radıyallahu anh'ı himayesine alıyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam da değerli müminler Hazreti Ali radıyallahu anh'ı himayesine alıyor. Demek ki Ebu Talib'in iki çocuğundan İslam'da önemli hizmetler olan, şehitlik yaşayan, İslam'a büyük hizmetler eden Hazreti Ali radıyallahu anh ve Hazreti Cafer radıyallahu anh, aziz müminler, Hazreti Cafer'i Hazreti Abbas radıyallahu anh himayesine alıyor. Hazreti Ali radıyallahu anh'ı da Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam himayesine almıştır. Bir rivayete göre Hazreti Abbas radıyallahu anh Müslüman olduğunu açıkça ilan etmiyor. Ne zamana kadar? Mekke'nin fethinden bir süre öncesine kadar. Yani Müslüman olduğunu açıkça ilan etmiyor. Mekke'nin fethinin bir süre öncesine kadar. Bu süre zarfında gerçekleşen Mekke'de Peygamber Efendimiz aleyhine gerçekleşen, Müslümanlar aleyhine gerçekleşen tüm konularda değerli müminler Peygamber Efendimiz'i aleyhissalatü vesselam'ı birebir bilgilendiriyor. Peygamber Efendimizin aleyhine, Müslümanların aleyhine ne yapılıyorsa hemen Hazreti Peygamber'e bilgi veriyor. Bununla beraber yine Hazreti Peygamber Efendimiz'i Hazreti Abbas hep korumuştur. Yani Mekke döneminde, Medine döneminde, hatta yine Müslümanlığını açık bir şekilde ilan etmediği zaman Medineliler Akabe biatında Peygamber Efendimiz'i Medine'ye davet etmek istedikleri zaman Hazreti Abbas radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'i koruyacaklarına dair Medinelilerden söz almadıkça oradan ayrılmıyor. Yani Peygamber Efendimiz'i koruyacaklarına dair söz aldıktan sonra onun da kalbi gönlü razı oluyor aziz müminler.
Yine bununla beraber Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam daha Müslümanlığını açıkça ilan etmeyen Hazreti Abbas'a Medine'den Müslümanların yaptığı fetihleri, Müslümanların gelişmelerini mektup yazarak Hazreti Abbas radıyallahu anh'ı müjdeliyordu aziz müminler. Ve Hazreti Abbas radıyallahu anh da zenginliğiyle, Cenab-ı Allah'ın kendisine vermiş olduğu mal, mülk ile devamlı Mekke'de bulunan fakir Müslümanları desteklemiştir. Yani o süre zarfında hep fakir Müslümanları desteklemiştir. Bir ilginç yön de şudur. Hazreti Abbas radıyallahu anh'ın hayatıyla ilgili Hazreti Abbas radıyallahu anh'ın eşinin ismi Ümmül Fazl Lübabe radıyallahu anh. Bu sahabe, hanım sahabe İslam tarihinde önemli bir yer tutar bizler için. Niçin? Çünkü Hazreti Hatice annemizden sonra Müslüman olan ilk kadın Hazreti Abbas radıyallahu anh'ın eşi Ümmül Fazl Lübabe radıyallahu anha. Cenab-ı Allah hepsinden razı olsun inşallah. Bizler Hazreti Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ın, Hazreti Abbas radıyallahu anh gibi sahabilerin ya da Ümmül Fazl Lübabe radıyallahu anh gibi hanım sahabilerin isimlerini söylediğimiz zaman böyle nezaket içerisinde saygı ifadeleriyle kullanmamız lazım. Kaldı ki biz normal yolda yürüdüğümüz zaman bile nezaket, kibarlık Müslümanlığın istediği bir şeydir. Yoldaki bir vatandaşa dahi nezaketli konuşmamızı isteyen İslam elbette ki bu dinin peygamberine, bu dinin peygamberinin eşlerine, sahabilerine de en güzel hitaplarda bulunmamızı bizlerden ister aziz müminler. Hazreti Abbas radıyallahu anh Mekke'de bulunduğu müddetçe yaşamı boyunca fakir Müslümanların hep elinden tutmuş, fakir Müslümanlara hep destek olmuş aziz müminler. Yine Hazreti Abbas radıyallahu anh Mekke'nin fethi öncesinde Müslüman olduğunu açıkça ilan etti. Medine'ye hicret etti, Mekke'nin fethine katıldı. Burası önemli. Hani başta da söyledik, Hazreti Abbas radıyallahu anh Mekke'nin bir fethinin bir müddet öncesine kadar Müslümanlığını açıkça ilan etmemişti. Ama Mekke'nin fethi öncesinde Hazreti Abbas radıyallahu anh da Müslümanlığını açıkça ilan etti. Medine'ye hicret etti. Mekke'nin fethinde beraber Peygamber Efendimizle beraber oldu. Yine Hazreti Abbas radıyallahu anh'ın hayatından önemli bir ifade. 630 yılında Huneyn gazvesinin ilk anlarında Müslümanlar böyle bozguna uğrayacak gibi oldular. Ümitlerini yitirdiler, kararlılıktan vazgeçtiler. O esnada Hazreti Abbas radıyallahu anh savaş meydanında gür sesiyle Müslümanlara şunu hatırlattı. Peygambere verdiğiniz sözü hatırlayın dedi. Ve Müslümanlar Hazreti Abbas radıyallahu anh'ın bu teşvikinden sonra böyle toparlandılar ve Huneyn gazvesini Müslümanlar yenmiş, başarmış oldu. Hazreti Abbas radıyallahu anh'ın değerli müminler böyle güzel bir teşviki yönlendirmesiyle. Yine önemli bir ifade Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Abbas için şöyle demiştir. İnsanın amcası babası gibidir. Evet, çok önemli bir şey bence. Peygamber Efendimiz kendi amcası Hazreti Abbas radıyallahu anh için şöyle bir hadis söylüyor. İnsanın amcası babası gibidir. Yine diyor Kureyş'in en cömerti ve akrabalık bağlarına en çok riayet edeni diyor Hazreti Abbas'tır. Bizlere ne mesajlar var aziz müminler? Akrabalığımızı iyi niyet üzerine devam ettirmek, amcalığımızı, abiliğimizi, kardeşliğimizi, komşuluğumuzu hep iyi niyet üzerine devam ettirmek, akrabalık bağlarını sıkı tutmak. Aziz müminler, akrabalık bağlarını sıkı tutmak. Yine Peygamber Efendimiz buyuruyor, Hazreti Abbas radıyallahu anh'ı inciten beni incitmiş gibi olur. Yine önemli bir ifade Hazreti Abbas radıyallahu anh'ın hayatından, Hazreti Ömer radıyallahu anh halifelik döneminde Peygamber Efendimiz vefatından sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh kendi halifelik döneminde kıtlıkla karşılaştığı zaman, yağmur dualarına çıkıldığı zaman Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle diyordu: Ya Rabbi, peygamberin amcası hürmetine diye dua ediyordu. Çünkü o esnada vardı, onlarla beraberdi. Hazreti Abbas radıyallahu anh ellerini kaldırdığı zaman derdi ki Ya Rabbi, peygamberin amcası hürmetine. İnşallah bunu en son kısımda biz de burayla bağlantısını yapacağız.
Aziz müminler, şimdi biz sizlerle beraber Hazreti Abbas radıyallahu anh'ın hayatından önemli yerleri kendimize göre anlayabildiğimiz kadarıyla sizlerle konuştuk. Peki Hazreti Abbas radıyallahu anh'ın yaşamının bizlere yansımaları nasıl olması lazım? Hani az önce dedik ya, Hazreti Ömer radıyallahu anh kıtlık yıllarında yağmur duasına çıkıldığı zaman ne diyordu? Diyordu ki içimizde Hazreti Peygamber'in amcası var. Hani Hazreti Peygamber'e bağlı olan, İslam'a hizmet eden iyi bir insan var. Şöyle derdi: Ya Rabbi, Peygamber'in amcasının hürmetine dualarımızı kabul et derdi. O zaman buradan bize çıkacak görev ne aziz müminler? Buradan bize sizce ne çıkıyor? Bizim hayatımıza yansıması ne olacak? Böyle bir şey diyebiliriz sanırım. Bakınız, biz Baklan ilçesinde yaşıyoruz. Şu an sesimiz Baklan'ın çeşitli mahallelerine de ulaşıyor. Mahallemizde, Baklan ilçemizde İslam'a hizmet etmiş, bu memleketin Müslümanlaşmasında katkı sağlamış ve bu memlekete İslam uğruna canını feda etmiş, şehit olmuş. Mesela Hüsamettin Gazi türbemiz var. Hüsamettin Gazi var. Bizler ne yapabiliriz aziz müminler? Hüsamettin Gazi'nin bu manevi gücünü hep aslında hissetmemiz lazım. Hani biz sadece burada yaşayan insanlar olarak ya da sesimizin ulaştığı, bu sohbeti dinleyenler, sohbetin ulaştığı yerdeki insanlar, hani bir yerde bir zat varmış anlamında değil ya da bir turistik gezi, bir görelim acaba neler varmış anlamında değil. Biz burayı aziz müminler böyle feyiz alacağımız, ailemizin huzuruna, kendi dertlerimize vesile olacak şeyler, güzel manevi öncüler olarak anlayabiliriz aziz müminler. Bakınız, bazen buranın kıymetini bilen dışarıdan geçen bir müftümüzle konuştuk. Emekli müftü, sanırım 70-80 yaşında, güzel görevlerde de bulunmuş Denizli'de. Sadece bir telefonda görüştük. Dedi ki evladım nerede görev yapıyorsun? Ben dedim hocam ben Baklan ilçesinde görev yapıyorum. Dedi barim Hüsamettin Gazi'ye gidiyor musun dedi. Bakınız dışarı insanlar bilen önemsiyor. Biz de onun için bugün dedik ki Hazreti Ömer radıyallahu anh ne diyor? Diyor ki ya Rabbi sıkıntımız var, kederimiz var, hüznümüz var.
Hazreti Peygamber'in amcasının hatırına diye dua etmiştir. Bizim de aziz müminler burada beraberce sesimizin gittiği yerlerde, mesela Tekke Camisi bizler için önemli bir manevi bir semboldür. Ya da Boğaziçi Camisi ya da Hüsamettin Gazi'nin varlığı. Hüsamettin Gazi'nin kitabesinde şöyle bir şey yazar okuduğumuz zaman, der ki en son yaşamı boyunca İslam'ın yücelmesi için çalıştı, gayret etti. En sonunda diyor ki Bizanslılarla savaşınca şehadet mertebesine ulaştı aziz müminler. İşte Hazreti Abbas'ın radıyallahu anh'ın hayatının bize yansımaları bu şekilde. Hazreti Abbas radıyallahu anh ne yapardı? Kabe'nin onarımı, hacılara su, hacılara yemek verme ile ilgili kendini görevli yapmıştı. Biz şöyle diyebiliriz. Burada Kabe'ye hizmet edemeyiz, hacılara su veremeyiz, hacılara yemek veremeyiz diyebiliriz. Ama değerli müminler, bizler neler yapabiliriz? Bizler değerli müminler çevremizde yapılacak bir dini mekana, bir camiye hizmet edebiliriz. Çevremizde yapılacak bir okula hizmet edebiliriz. Çevremizde, yakınımızda olan bir insanların maddi sıkıntılarını paylaşabiliriz. Malum bu pandemi döneminde çalışanlar olduğu gibi çalışamayanlar da var. Belki biz alan olarak küçüğüz. Burada hepimizin bir işi var çok şükür. Ama dışarıda bazen böyle yardım faaliyetleriyle Türkiye Diyanet Vakfı organizasyon aracılığıyla aziz müminler bizler de iyiliğin bir parçası olabiliriz. Hazreti Abbas radıyallahu anh'ın hayatından öğreneceğimiz bu olabilir. Yine nedir Hazreti Abbas radıyallahu anh'ın hayatından öğreneceğimiz aziz müminler? Hazreti Abbas radıyallahu anh fakirlere hep destek oldu. Bizler de gücümüz yettiğince bir karınca misali etrafımızda yaşayan fakirleri gözetelim. Hazreti Abbas radıyallahu anh başka ne yapmıştı? Baktı ki kardeşi Ebu Talip maddi durumu azaldı, maddi durumu zayıfladı. Hazreti Cafer radıyallahu anh'ı kendi himayesine aldı. Bizler ne yapabiliriz aziz müminler? Mesela bir akraba öğrencimiz varsa, bir akraba öğrencimize her ay kendi durumumuza göre bir hediyede bulunsak, kendi akrabamıza, kendi öğrencimize. Mesela bizlere Hazreti Abbas radıyallahu anh bunları öğütlüyor. Yani bizler iyiliğin birer anahtarı olmalıyız. Hani malımız varsa malımızdan, ürünümüz varsa ürünümüzden, hiçbir şey yoksa sevgimizden etrafımıza dağıtalım. Yani bazen böyle sevgisini dağıtmayacak kadar İnsan zayıf düşebiliyor. Sevgisini bile başka bir insandan esirgiyor. Bunlar bizim kalbimizi, gönlümüzü zarara düşürür. Ama bizler az önce Hazreti Abbas radıyallahu anh'tan bahsedince onun yaşamı bizlere neyi tavsiye ediyor? Bir fakir varsa ona gücümüzce destek olmayı. Çevremizde bir cami, bir okul, güzel bir faaliyet varsa o faaliyette benim de bir tuğlam olsun demeyi. Ya da bir eşimiz, bir akrabamız varsa, durumu zayıfsa, evlatları varsa ufak da olsa eğitimine katkı olmayı aziz müminler. Onun için Allah Celle Celaluhu'nun bir esma-i şerifesi var. O da El-Vehhab. El-Vehhab diyor ki istemeden veren Allah'ın sıfatı, bazı kullara tecelli eder bu. Bazı kullar da bir kardeşi, komşusu, akrabası ihtiyacı varsa istemeden ona teklif eder, istemeden ona o yardımda bulunur aziz müminler. Yüce Rabbim bizleri sevdiği kullarından eylesin inşallah. Ezanımız için ezanımız için 7 dakikamız daha var. Onun için biz ezanı takip ediyoruz. Böyle sıkıntımız olmasın diye. Kıymetli müminler, Hazreti Abbas radıyallahu anh'ın hayatından bahsettik. Dedik ki Hazreti Abbas radıyallahu anh yaşamında Kabe'nin onarımı, yani cami onarımı, Kabe'nin onarımı, su dağıtma, hacılara yemek dağıtma faaliyetlerinde bulundu. Biz bu üçünü yapamasak da biz etrafımızda ne yapalım aziz müminler? Fakir, fukara, eş, tanıdık, dost yedirelim, ikram edelim, destek olalım. Çevremizdeki camilere ya da okullara ya da okullarda bulunan bir öğrenciye, bir sınıfa bir kalem hediyeyle vesaire. Yani hayra giden yollarda bizler de olalım. Fakirlerin koruyucusu olmuştu Hazreti Abbas. Bizler de etrafımıza destek olalım. Ve en önemlisi Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle buyuruyordu. Yağmur dualarına kıtlık vakitlerinde çıkıldığı zaman diyordu ki ya Rabbi Hazreti Peygamber'in amcası hürmetine. Biz de dedik ki burada Baklan'ımızda kendini İslam'a adamış, bu toprakların Müslümanlaşmasına vesile olmuş, en sonda da yine bir Bizans'la yapılan savaşta şehit düşmüş Hüsamettin Gazi gibi zatları bizler gönlümüzde hep yaşatalım. İbadetimize o manevi havayı hep yaşayalım. En son aziz müminler bir duyurumuz olacak. Duyuru öncesinde sizlerle beraber bir hikaye anlatıyorum. Ezan vaktinde de hemen ezanımıza giriyoruz.
Köyün birinde bir imam varmış. İmam da halk sevmiş, Ramazan günü her gün biri evine davet ediyor iftara. Bir gün yine birinin evinde iftarda imam. Eve gitmeden önce evin beyi hanımına diyor ki bu yılın hasatı bu kadar. Bir tomar para getiriyor. Diyor ki bunu sakla diyor. Misafir gelmeden önce evin hanımı da yemek hazırlayacağım telaşıyla sofranın üzerine parayı koymuş, sonra unutmuş. Akşam oluyor, teravih namazı, hoca ile evin beyi camiye gidecekler. Evin hanımının aklına geliyor para, para yok. Sonra hanım beye anlatıyor. Diyor ki ya parayı sen bana verdin. Bugün hocanın da haricinde eve kimse gelmedi, para yok. Evin sahibi üzülüyor. Ya diyor ki keşke hoca bize deseydi ihtiyacım var, biz parayı gönüllü verseydik. Bir yıl boyunca evin sahibi hocaya karşı böyle hemen sinirleniyor, böyle tavır yapıyor. Aradan bir yıl sonra yemek vakti tekrar gelecek. Hocayı yine sıra geliyor o eve. O ev bu sefer hocayı evde misafir etmek istemiyor. Komşular ya diyor sıra sende. Ev sahibi istemeyerek de olsa imamı yine evde misafir ediyor, yemeğe çağırıyor. Ev sahibi diyor ki ya hocam diyor farkındaysanız bir yıldır ben size karşı böyle biraz geri duruyorum, soğuk duruyorum, farkında mısınız? İmam diyor evet farkındayım. Gerçekten sen bir yıldır bana karşı çok soğuksun diyor. Ev sahibi diyor ki hocam geçen yıl bize geldiniz. Bizim de paramız masanın üstünde kalmıştı. Keşke bize deseydiniz ihtiyacım var deseydiniz biz size verseydik. İmam bunu duyunca imam başlıyor hüngür hüngür ağlamaya. Ev sahibi yine biraz nezaketli olayım diyor. Ya diyor ki hocam bize söyleyebilirdiniz. Hani bu kadar ağlamaya gerek yok diyor. Dikkatinizi buraya çekiyorum aziz müminler. İmam şöyle diyor. Bakın sizin beni parayı almakla itham etmenize ben ağlamıyorum. O esnada pencereyle cam açıktı, rüzgar yaptı, paralar etrafa saçıldı. Ben de elime aldım paraları, baktım burada bir Kur'an asılı, duvarda Kur'an'ın kılıfına geçirdim diyor. Diyor ben sizin bir yıl boyunca Kur'an'ı açmamanıza ağlıyorum diyor. Ev sahibi bakıyor, Kur'an'ın iliştiği yerde para duruyor. Aziz müminler, işte imam şunu ağlıyordu. Sizin bir yıl boyunca Kur'an'ı açmamanıza ağlıyorum diyordu. Bugün de bir duyurumuz var. Artık ne yazık ki bizler de cenazeden cenazeye Kur'an görüyoruz. Ramazandan Ramazan'a ya görüyoruz artık ya görmüyoruz. Evlatlar artık camiye hafta sonları günlerde çocuk yok, genç yok camide. İşte aziz müminler, bugünün önemli duyurusu 03-21 Ocak tarihleri arasında Peygamber Efendimizin hayatı dersi, temel dini bilgiler dersi, Kur'an-ı Kerim dersi okullarda seçmeli ders olarak okutulacaktır.
Başkanlıktan gelen bize yazı da sizleri bu dersleri seçmeye teşvik etmemiz. Mesela Kur'an-ı Kerim'e, temel dini bilgilere, Hz. Peygamber'in hayatı derslerine. Az önceki hikaye durumuna düşmeyelim aziz müminler. Lütfen bu konuda duyarlılığımızı artıralım. Cenab-ı Allah sizlerden razı olsun. Ölmüşlerinize rahmet olsun. El Fatiha ma'as salavat.